Nevzat Bey,
Buyurun hocam.
müsaadenizle ben de
Estağfurullah efendim. Estağfurullah efendim.
Necdet Hocam'la bir kadim bir hatıramı paylaşmak istiyorum arkadaşlarla.
Lütfen, lütfen. Lütfen hocam. Buyurun.
Allah. Şimdi e, gerçi Necdet Hocam Allah razı olsun, şimdi devamlı olarak e, sohbetler yapıyor. Çok güzel hadis-i şerifler, efendim İslami meseleleri e, çok güzel dile getiriyor. Gerçekten bunlar bence bu hatıralardan belki biraz daha fazla hizmet ediyor. Allah razı olsun Cenab-ı Hak inşallah bu
Hepimizden, hepimizden.
Allah razı olsun.
sıhhat, afiyette, bu hizmette daim etsin. Ee, ben e, otuz beş otuz altı sene önce e, Medine-i Münevvere'de idim. O zaman da Medine-i Münevvere'ye hizmetin bir kerameti olarak gitmiştim. Çünkü o zaman e, Türkiye'de bir tefsir profesörlüğü kadrosu ilan edilse bütün Türkiye'de benden başka ona müracaat edebilecek kimse yok. Yani kuyruklu yıldızın çıkması gibi bir senede bir olacak bir hadise <laughs> kabiliğinde.
Ama sizi istemiyorlar tabii.
Ama e, şeyden e, bir, bir satırlık bir şeyle tayininiz uygun görülmemiştir diye YÖK'ten şey gelmişti. E, neyse böyle bir e, durumda hiç beklenmedik bir şekilde Medine-i Münevvere'den, üniversitede bir fakülteden e, fakülte dekanı bir mektup yazmış. E, sizin gibi bir hocaya ihtiyacımız vardır. Siz de eğer muvaffakat ederseniz işte gerekli şunları gönderin lütfen. Yani böyle bir şey de kolay kolay olacak bir şey değil. Ve onun üzerine neyse Cenab-ı Hak bize e, burada haksızlığa uğramışken e, Kur'an-ı Kerim'in nazil olduğu yerde e, Kur'an tefsiri okutmak nasip buyurdu.
Ya.
Orada hem lisansta hem yüksek lisans doktorada Kur'an dersi, Kur'an tefsiri dersi vermiştik. İşte o vesileyle şeyde bulunurken e, Medine-i Münevvere'de Necdet Hocam böyle bir kafile ile beraber Umre'ye gelmişti. Ben de kendisini daha önce fazla görmüş değilim. Belki çok kısa görünmeler olmuşsa olmuştur ama İşte orada otururken yanımızda merhum Ali Ulvi Kurucu hocamız da var.
Burada.
Ali Ulvi hocamız e, hizmet hakkında konuşmasını rica etti şeyden, Necdet hocamızdan. Yani o zaman o da hizmeti bilmekle beraber demek ki daha tam layıkı ile e, şey yapamamış. Şimdi işte o zaman Necdet hocam bir güzel anlatmaya başladı. Ayet-i kerimeler, hadis-i şeriflerle, işte memleketin şimdiki durumunda e, hizmete ihtiyaç, özellikle yeni neslin e, ne kadar e, e, muhtaç olduğunu anlattı ve diğer hizmet camiaları içinde e, hizmetin yerini o kadar maşallah güzel, sakin bir şekilde ama güzel bir şekilde anlattı ki böyle on beş yirmi dakika kadar sürdü. Hani Ali Ulvi Hoca merhum, kendisini yakından tanıyanlar bilirler. Ee, öyle kolay kolay durmaz, bir yerde olunca arada bir şey yapar, e, sohbeti hızlandırmak için bir şeyler yapar.
Müdahale.
Fakat çok sakin ve çok dikkatle dinledi. Gerçekten ben öyle bir e, anlatımı hiç unutamadım. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Ee, Cenab-ı Hak Ali Ulvi hocamıza da rahmet eylesin bu vesileyle.
Amin efendim. Amin.
Ee, ve Necdet Hocam başta olarak diğer kardeşlerimizin de böyle e, bu şartlarda da hizmete devam etmelerini, hizmette muvaffak olmalarını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Kendisine e, afiyetler,
Allah razı olsun.
e, güzel güzel e, sohbetler, programlar nasip etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.
Allah. Hocam, hocam beni o kadar mesrur ettiniz ki Allah razı olsun. Bu dualarınıza layık olmaya çalışacağım.
Siz hatırladınız değil mi bu ziyaretinizi?
Hatırladım. Bir de hocam seksen dokuz senesiydi tahminen. Ramazan-ı Şerif'te bir ay orada kalmıştım. Bayramda Ali Ulvi Kurucu hocamın evine ziyarete gitmiştik. Beraber başka arkadaşlar da vardı da. Orada işte yeni bu İran hadisesi münasebetiyle İran'daki Hümeyni devrimi münasebetiyle Hoca Efendi'nin bu İran'daki devrime veya İran Aleviliğine bakışı nasıldır diye bir soru sormuştu zat halinize Ali Ulvi Kurucu Hocam.
Evet.
Hatırladınız mı? Bilemiyorum. Sonra buyurdunuz ki ben Hoca Efendi'nin yanında bunları anlattığı zaman belki bulunamamış olabilirim. Yani Necdet Hocam talebesidir. Belki o daha yakinen anlattıklarını biliyordur. Ben de böyle duyduklarımı böyle haddimi aşarak tabii bana yetki verdiğinizden dolayı o anda Hoca Efendi'nin İran Aleviliğine bakışını böyle parça parça yavaş yavaş kademe kademe, ya bunlar önemli şeyler dedi, bir dakika dedi, defterini veya kağıt kalemini getirdi, anlattıklarımı not aldıydı Ali, Ali Ulvi Kurucu Hocam yani. Allah razı olsun dedi.
Evet. Evet.
Ondan sonra da o sohbet bitince de Osman Topbaş Hocam da gelmişti oraya bir heyet olarak, hatırladınız mı? Bilemiyorum. Ali Ulvi Kurucu Bey'in evine bayramlaşmak için Osman Topbaş Hoca Efendi de gelmişti. Bayram, bayramdaydı.
Evet, evet. Ha, onu onu tam şey yapamadım. Evet. Ee, Osman Topbaş da gel gelmiş.
Evet, bir de böyle gelmişti o anda, evet.
Evet.
Bir de şöyle bir şey daha hatırlıyorum. Bunu zaten söylemekten utanırım da, bu Medine mektubunuz Hatay'da bir yerde takılmış kalmış, Antakya'da. Medine'ye profesörlük, hocalık için davet edilen mektubunuz, başka bir şey de var içinde galiba, böyle bir kalınca zarf. Antakya'da bir yerde takılmış kalmış, onu bana gönderdiler. Bunu Suat Hocama ulaştırmak lazım. Galiba içinde önemli evraklar var diye. Ben de onu Zafer Bey'e vermek istedim.
Allah Allah.
Yani Zafer abi Suat Hocam'la daha çok sık görüşüyor, toplantıya gidiyor. Vereyim de abi götürün dedi. Yok hocam dedi. Zafer abi de kabul etmedi. Madem kader sizin elinize verdi, siz Suat Hocama ulaştırsanız daha iyi olur dedi. O zarfı zat halinize bir şekilde ulaştırmıştım ben.
Evet.
Ondan sonra Medine-i Münevvere'ye işte o davet mektubu vesaire devam etti gitti herhalde. Yani böyle bir katkım olduğu için küçücük kenarından kendim için bir sevap hazinesi sayıyorum bunu.
Evet. Efendim, Allah razı olsun efendim.
Allah razı olsun.
O zaman da öyle demiştiniz. Yani Allah razı olsun mektup sayenizde ulaştı diye. O zaman da öyle. Tabii kaç senesi bu? İşte kaç senesinde ilk defa Medine-i Münevvere'ye gitmiştiniz hocam?
seksen yedi, bin dokuz yüz seksen yedi.
İşte seksen altının sonu filan. Benim Denizli dönemimde o zaman. Denizli'de kalıyordum. Zafer abi de Denizli'ye gelip gidiyordu o zaman. İşte onun vasıtasıyla ulaştırmak istemiştim. Yani onu da böyle aklımın bir köşesinde kalmış yani bu hatırada.
Evet.
Hoşuma gidiyor yani. Çok güzeldi.